Koyayım. Şov yapacağım.
Ne abi?
Hayda.
Kanalın adı nedir?
Kanalın adını vereyim. Hangisini vereyim beyler? İki tane kanal var abi.
Dark Bros. Sonra Soysop.
İlk ben diğerini vereyim abi ilk önce.
Abi bizde herkeste kanal var.
Abi biz ilk önce sana ortak kanalımızı atayım. Herkesin bir kendi kanalı var, bir ortak kanalımız var. Ben ortağa atayım abi sana. Bekle.
Harbi lan ne de öyle. Bende Abbas var. Emir'de kendi kanalı var.
O merkezin kendi kanalı var işte.
Ömer'de var.
Abi ben sana nasıl atacağım bunu?
Adını söylesene birader.
Abi sen Soysop yaz çıkıyor bak. Soysop bu kadar orijinal bir isim olamaz.
Hani sizin affeder yar sikeyim bu ne?
Abi sen Soysop yaz zaten ilk çıkıyor direkt.
Abi işte yaratıcılık yok.
108 abone olan mı?
108 mi?
Ananı s**.
Abi o 98 lira o.
Yok abi. 107 abi. 108 ya da ikisinden biri.
Böyle SS var başında. Bak 13 yaşına bak.
Aynen.
İbnelere bak, taşak geçiyor benden.
Abi 13 yaş
Aa çok yavaş.
<laughs> Ne alaka amına.
işte. Abi bir de açtıyken abone olsana be.
<laughs>
<laughs>
Açtıyken dedim ya bir de.
Siz hepiniz tanışıyorsunuz ha. Ne güzel amına koyayım.
Biz ezelden beri aynı yerdeyiz.
Abi ben LoL'den tanıdım arkadaşları. Sonra işte yolumuz kesişti filan.
İşte.
Sonra buraya taşındılar.
Aynen abi. Sonra hani babama çok ağladım.
Özelden tanıştığımız
Annesine dedi.
Çok ağladım baba.
Şu kafasındaki bir tane videoda şu cringe tepkilere, cringe TikTok'lara tepkide kafasında
Kafası bandajlı mı?
Ne?
bandana olan ki
bandajlı Emre.
Ben. O benim.
bandana amına koyayım.
O benim, o benim.
Bandana. Kanka sende çok piç tip yok mu ya? Çok tehlikeli bakıyorsun ama.
<laughs>
<laughs>
Çok tehlikeli bakıyorsun birader.
Bir yandan doğru ama deme öyle
O zaten fırlama o fırlama.
Abi sen nerelisin?
be, deme öyle be.
Ben İzmirliyim.
Oh be, tam istediğim üniversiteyi orada okuyacağım bak.
Tamam biz de oradan. Abi zaten oradasın. Sussana.
Aa doğru, zaten oradayım.
<laughs>
<laughs> Zaten oradayım da sen
Ya,
Bak ben ne dedim?
çok şey yapma.
Piç demedim mi birader? Bak adamın kanında var amına koyayım. Kesin ya.
Ama ben diyorum ki adam Emre Fitness, ben Ozan Baba.
O yıl
22 hatta sonu. İzmir plaka.
ya isim plaka doğru.
Enayi bu adam. Plakaları bilmiyor.
<laughs>
Kanter bastı ya. Kanter gözyaşı.
Ne konuşuyor bunlar grupta ya? Neyse abi böyle işte durumlar.
Ya hiç açma.
Siz ne okuyorsunuz?
Biz okuyoruz abi.
Abi liseye geçeceğiz işte, bu sene sınava gireceğim.
Okul okuyoruz abi.
Yaşımıza inanmıyor bu arada galiba bu adam.
Hala inanmıyor musun abi?
Ya birader şimdi baktık amına koyayım. Doğruysa video.
Ya abi tamam.
Tamam.
Yalan abi video.
Video niye yalan olsun? Abi 2 dakikada neyi bulayım sana kanal? Abonesi de az yani. Daha yeni yeni büyüyoruz abi, abone oldun mu?
Oğlum.
Oyun oynuyoruz amına koyayım bir dur.
Tamam abi.
Aa çok hiç olmuyor böyle.
Kırdın. Kırdın goddammit.
Oo.
Oo.
Kim o? Oo Emir.
Oo. Aa eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Oğlum gene neyse, aa çok güzel geri hasar verdik o zaman.
Ben hasar yiyor mu senin içindeki?
Hiç bilmiyorum, ben de onu söyleyecektim. Yok yemiyorum.
Yemiyormuşum.
Ne konuşuyorlar ya?
<laughs>
Ya bırak be. Hocam Mercedes aldık biz.
Özür dilerim.
CLA 200.
<laughs> Celal 200.
CLA 200'ün fiyatlarına baktım 350'den başlıyor.
Abi zaten
Ya nerede alacak be?
Hayır o
ya
Nerede alacak?
350 verecek para var mı onlarda?
evi barkı satsa alamaz. Evi barkı satsa alamaz.
Biz alırız da tamam. <laughs> O alamaz.
<laughs> Biz hayatta alamayız bu arada.
Bu arada ben düşündüm kanka. Evi satsak, arabayı satsak, işte tarlaları satsak,
Celal
Tamam. Biz de alıyoruz.
marlaları satsak. Biz kanka Audi A6 2019 modeli sıfırını alabiliyoruz.
Tamam ve sonra arabada mı yaşayacaksın? <laughs>
<laughs> Ne bileyim abi.
Orada geçtim.
İşte biz de alıyoruz ondan sonra geriye bir şey kalmıyor.
Arabada yaşarsın lan aslında.
Cela 200'deki o amblemi içine yatarım bu arada.
Ya siktir git
CLA 200 o kadar dar bu arada biliyor musun?
Ama
kancık Mercedes'i. İçinde yaşayamazsın Mercedes'in lan.
gelir bir Türk'teki amblemi çalar. <laughs> Aradır sana.
Amblem yok lan CLA'larda amblem yok. Şey yıldız yok.
Oo öldük Ozan. Oo.
Lan ilk başta bin büyük amblem var. Nasıl yıl?
Yamulduk.
Enayi.
Yıldızı mı diyorsun?
Ozan o da öldü. Çok iyi.
Ananı ben TP attım. Volibear yine gelecek.
Aa kaç.
Ölme ölme Emir bekle sana geleceğim.
Oh.
Sana
Nasıl kaçtı lan ibne?
Tamam.
çok ileride.
Ömer bana yakın oyna ya. Aynen geldi abi dediğim gibi.
Hayda gitti.
O güzel oynadım bu arada.
Ömer geldi.
Bekle dur çarp atıp geliyorum canım az.
Ben item
Tamam attım geliyorum yoldayım. Ölme ölme ölme. Hadi o kadar red'i bıraktım senin için ölme.
Yok öldüm ya.
Ölme oğlum. Ulan red gitti.
Ömer atlama.
<laughs> Ömer kadar bu arada.
Tamam. Benim hatam ya. Benim hatam orada.
Tamam da abi red'i saldık ya.
Işığına attım salak gibi.
Allah'ım 25 can. Neyse.
Abi sana gelmesin adam dikkat et.
Hüseyin abi.
Volibear.
Abi Volibear geliyor olabilir bu arada.
Volibear mide geliyor.
Ben.
Sandır adam edeceğiz.
Orrrr.
Emir
Hüseyin abi.
Kanka gelsem manam yok.
şeydesin ya adama.
Sıfır.
Yok yok gelme gelme
Yani.
Ah bu adamın sesi çok açık.
gelme. Adamın sesi çok iyi bu arada ya.
Baya.
Abi
Ha.
Çok güzel.
sesin çok iyi abi.
Şey,
Ha?
neyse.
Bu adam beni duymuyor mu?
Kim bana mı diyorsunuz lan?
O sana küsmüş.
Duymuyor.
Abi ne okuyorsun? Okuyor mu?
Okumuyor.
Elektrik elektronik mühendisliği okuyorum ben.
Çok kral meslek bu arada.
Oo. Çok çok iyi.
Kanka, mühendislik varsa sıkıntı.
Şakadan şaka hemen yani inandığınız zaman akayım. Veteriner okuyorum ben.
Hayda.
Ama elektrik
Oo, senin
Abi bir daha böyle şakalar yapmazsa ya.
elektronik bitirdim.
Bu arada çok iyi şakaydı, anasını götten sikeyim.
Bizim bir kardeş var tam sana göre. Tam senin aslan olacak tipte.
Yok lan birader şeyden dedim. Hep onu okumak isterdim.
Yok lan veteriner okumuyorum diyecek sandım
Puan yet.
abi sen şimdi gerçekten okuyorsun abi sen.
amına koyayım.
Ozan geldi geldi geldi.
Harbi öyle bir şey diyecek sandım.
Beyler
O içimde kaldı biliyor musun? Ondan diyesim geldi.
Deme be. Aga be.
abi keşke yapsaydın zamanında işte.
Ha, elektronik daha mı şey? Pahalı.
Daha pahalı.
Yok ula. Daha zevkli amına.
O bunda da sokmuşsun elini, çevirtirirsin, çıkartırsın hayvanı.
Aa çok kötü o.
Lan oğlum.
Orada izledim bir kere Allah'ım.
Allah sen buzağının doğumunu izledin mi? Kusar valla.
İşte onu izledim ben de. Kanka ben kusarım galiba ya. Bakmıştım bir ara yapabileceğim bir şey dedim.
Ben alışırım öyle şeylere de.
Ya alışırsın da ilk başta biraz sıkıntı çıkabilir.
Yok bu oğlum.
Çıksın mı oğlum?
Gerçi ne olacak ki be?
Abi nerede daha bulacağım bu arada?
Çirkin.
Efendim?
İzmir'de nerede hayvan bulacağım?
Sana bir şey diyeyim mi? İzmir'de acayip hayvancılık var ha.
Kanka Büyükbaş. Oğlum ben direkt çiftçiyim zaten birader çocukluktan beri. Bayındırlıyım ben.
Nerede?
Oo.
Hiç olmadı ki. Ne o amına koyayım sen de mi Bayındırlısın?
Yok abi pardon.
Bu arada ben bayan okudum. <laughs> Sana söylemedim.
Gizliden.
Neyse oğlum bu adamı bunu ekleyin.
Allah Gülce. Ah be abi ya.
Gülce abla.
İşte.
Bunu sordum.
Abla. Senin taşağını kopartırım.
15. dakikada <laughs> bu arada amına koyayım.
Abi deme öyle. Ben gene öldüm anasını.
Şaka yaptım kardeşim.
Ozan bana can basma oğlum. 2 tane peksimet var, kullanalım artık.
Ha öldürsene oğlum. Oh!
Of kafamıza patladı.
Arkadaşlar ben fitliyorum.
Kafamıza bas vur ama yine de yok. Hayatım heyecanım heyecanım.
Genk bilek bir tek atsın da herkes.
Dararim darari. Aa Ozan bir tek sıkıntıya girmiş olabilir miyiz?
Aa mal.
Abi mide bir atlasam ben nasıl olur?
Tristana atlarsa
Bekle dur, ittirme adam vurma.
Gel bana atla, gel bana atla, gel bana atla, gel bana atla.
hayda.
Bekle abi. Dur Emir çok isteme öyle.
Gel bana atla, onu atlama.
Dur dur.
<laughs> Harikasın. Abi nasıl oynuyor?
Ha ben öleyim hiç sıkıntı yok vur. Tamam. Pasifim var ya o yüzden.
Tamam.
Sıkıntı yapma yani.
Genk şeydeymiş tamam.
Tamam Emir geliyorum. Küçüldüm ama geliyorum.
Ben bota gidiyorum.
Şifası var Ozan.
Aynen.
Beyler bota gidiyorum.
Ona şey yap. Gel abi. Elemanlar görüyor ama ha.
Vay amına koyayım. Piçler.
Az önce totemledi.
Sıçrarken tahmin etmedim ya.
Ya flash attık.
<clears throat>
Ultim geldi, ultim geldi.
Süper ulti bu arada.
Ulti tutamadık ama.
Yok o.
Ben skill tutturamadım ama.
Ha.
Oğlum bu karakter bir yavaş geldi ya.
Kanka Volibear'dan haberiniz var mı ya?
XP'nden çalayım seni şunu. Ben görmedim.
Yok ya, XP'yi ne çalıyorsun ya?
Oo kaybettim senin için.
Oo. Oo. Bitti oyun ya.
Oyun bitti be, kapatın oyunu.
Ben
Beyler bitti oyun, taşıyacağım sizi, kapatın.
Ozan bizim de base atmamız lazım, sıçarız yoksa.
zaten
Aha samuraylar geldi.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Pardon abi annem vuruyor arkadan.
Aa, şey.
<laughs> Bak bunu harbi gül.
<laughs>
<laughs> Hiç ya.
o ses tam böyle tepsi kafana vuruyormuş sesi var.
Ay Allah'ım. Oğlum benim red nerede?
<laughs>
Götüme soktum.
Ben almadım. Hayda.
Diyeceğim ya. <coughs> Oh, komikti.
Dur dur. Ben botta yoksunuz ya. Nereye gidiyor ulti?
Hop.
Lan
Aa değdi.
Aa.
söyleseydin ikna ederdim. Söyleyeydin ya.
Aa, ne bileyim ben gelişine attım belki şey olur <laughs> dedim. Oğlum yalnız Tristan tek başına nasıl bu kadar fazla hasar vuruyor kule?
İşte bota gitmedim, adam tek vuruyor diye.
Baba bak. Baba bak. Baba bak. Amına kodum ayısı seni.
Ozan öldü ya.
Ömer gel.
Her şeyini attı be.
Helal oldu.
Her şeyini attı be.
Kanka Volibear bot site'da.
Oğlum çok fazla vuruyor ya.
Tamam siz burada takılın, ben gene buradan atlayacağım.
Takıl.
Ben geliyorum kardeşim.
Gel abi, ultim 7. Bu adam bana bomba patlatabilir.
Burada bir yerde bu arada Leona.
Kanka yok.
Öteki.
Flash'ım var.
Heh.
Kanka yarrağı yedin ya.
Harika oynuyorum ben bu oyunu. Malım ben.
Beni görüyor mu?
Benim sikin.
Flash yok abi onun.
Oha nereye attı?
Ozan
Harikasın.
Öldü öldü.
Hadi abi.
Beyler gelseniz artık ya.
Senin ulti... Helal abi. Abi ittir. Sen orada dur, ben bir de gideyim istersen.
Fark et. Alamet kalmış piç kurusu yani.
Aa vadi gitti.
Nerede o? Flash'ım var gerçi, bana bir şey yapamaz da.
Adam mide geliyor. Aa.
Gel Ömer, bir de ultim var Ömer.
Ömer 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 Ömer.
Ömer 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 Ömer.
Baba bak tipe bak. Baba bak. Vizyo ya sen.
Ulan.
Kaliteli piç kurusu ya.
Oo. Abi şimdi soldayım.
Ya ultisi var, beni bekliyor şu
Dur oradan da kill alırsak çok iyi olacak bak. Bot, mid, solo bak. Sıra sıra.
Kral.
an.
Kral.
Nasıl bir hero ya?
Kral orman.
Abi hiç sıkıntı yapma. Geliyorum bekle. Kral orman daha iyisi yok.
Oo. Güzel.
Oh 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 oh.
Ha geliyorum ben de, geliyorum ben de.
Ozan adamlar kuleyi alacak ama base atmamız lazım.
Abi hiçbir şey tutturamadık ama gene de kesersen sıkıntı yap.
Volibear de geldi bu arada. Volibear de geldi bu arada.
Kanka bir saniye. Geldi. Baba.
Ömer kaç, bana doğru kaç. Ömer bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç.
Ozan sıçıydı arkadaş.
<laughs> Ölüyorduk bu arada. <laughs>
Totemi kes Emir.
Güzel güzel.
Kule gitti bu arada ya. Kule gitti abi.
Ha totemi keseceğini
Yapacak bir şey yok. Adam sen bitirmiş amına.
Oğlum nasıl bu kadar hızlı vuruyor kuleye anlamadım gitti ya.
Tam onu kes, arkada oyaladın onu. Lan Emir.
Şey, Tristan'ın
kesemedim ki. Çok vuruyor baksana.
%50 veriyor. %50 saldırı hızı.
Büyük sıçtık.
Oh.
Büyük sıçtık.
Kanka ben çok kötüyüm.
Sorun yok, sorun yok.
5
Ben çok kötüyüm, pardon. Çok saldırısı çok yavaş geldi ya bana.
Sorun yok.
Neden öyle oldu?
Tam çok güzel de hayvan gibi vuruyor ya.
Ne oluyor?
Resim çekiyor orospu çocuğu.
Ömer'in babası geldi, arkadan resim çekiyor.
Aynen.
Resim çekmek yasak bu arada.
Pardon. Pardon abi, siliyorum abi, bekle. <clears throat> Fena sikerim.
Abi yukarıya vadi atacak galiba ama.
Kanka açtı bir adayı.
Açtı mı? Ha, pardon.
Volibear ne yapıyor?
Takılıyor moruk.
İyiymiş Volibear. Keyfi yerinde.
Bit push'u aldım geliyorum.
Adam.
Sikişiriz burada, hadi gel.
Ha gözüktü. Sikişir miyiz?
Ömer geldi kapı.
Vur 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 vur.
Elemanlar da geliyor.
İstil onu.
Ama onlar da geliyor aynen.
Oha o hıza bak.
Ya kanka nasıl kaçtı gene ya?
Pasifim yokmuş. O kadar cesur davrandık.
Orada
Ozan kestim onu. Kesemedim.
Ben bok yedim değil mi?
Minecraft'ta.
Yok hayır, adamın tam yürüyüş yolunu attım ama.
Oh ne? Q işlemedi adam ha? Ya.
Aha.
Bu oyun bitti gibi ama
Evet, seneye çıkıyoruz standdan.
Ha, öl artık siktir git benden.
direkt bot bitiriyorum ben ya. Nerede bot? Bot nerede? Aynen. Merkür.
Bu ne birader, bu nasıl bir hero?
Voleybol çok saçma.
Ay anasını avradım ya.
Evet. Seyirciler.
Dur bakalım.
Oğlum Tristana çok fazla vuruyor oğlum hiç yani.
Hadi.
Ne oldu?
Hallettiler.
Hadi ejder. Aha.
Sal sal.
Lan Yampiri'yi sal.
Almıyorlar ejderi.
Ejderi almıyorlar, ejderi almıyorlar. Boşver.
Alıyorlar. Sal ejderi sal.
Ya ejder yok oğlum. Ejder. Pardon abi oğlum dedim ama şey yani.
Ya bu çocuk artık.
R.
<laughs>
R.
Abi bize
Bu arada
Seri R.
saygıda.
sen büyük ki 20 yaşında adam. Biz 13 yaşındayız. 7 yaş var aramızda.
Aynen 13 kanka. Oğlum bak adam gibi konuşalım işte, gelin ya.
Abi biz...
Ne gerek var?
Ay, ya Emre'nin de 13 olması biraz garip oluyor ama neyse.
Ne alaka oğlum?
Kanka sen de sakallar filan baya
Aa!
Ya.
Ulan niye? Aa erken girdi erken.
<laughs> Adama
13 yaşında sen hiç sakal görmedin misin?
gerçek yaşımız.
Erken girdi.
görmedim. <laughs> Sen gördün mü?
Gerçek yaşımızı mı söyleyeceğiz?
Aynen.
Söyle.
12.
Hayır lan, yalan söylemeyin olmadı ama.
Ejder gitti beyler.
Ejder Ömer. Bir tane ejder alalım.
Bakın size hemen ejder sesi.
<laughs> Hayır.
Yok mu bir ototunun oynama?
Bekle. Sıçrattı.
Kanka Leona geldi arkadan.
Aga Leona geldi, her taraftan geliyor eleman.
Volibear de
Ben skill
Hoppa.
geldi.
tutturamıyorum. Ben aşırı kötüyüm bu arada.
Sıçtık.
Tur verelim mi?
Oğlum Oliveira baksana.
Tur verelim bence. Diğer oyuna geçelim. Ben Yone oynamayacağım bir de. Babası adam ya.
Ana bitiyor.
Oo ya bak. Yat lan. Ölmedi yok.
Ah.
Ya Allah aşkına. İbnenin evladı.
Bunlara bak, biri gelsin lan. Ömer al.
Ay ay.
Ömer.
Allah cezanı. Ömer ölecek bu arada.
Oo yalnız GP'nin hasar.
Aa hayır ya.
<laughs>
Öldük.
<laughs> Gir Ozan, Ozan gir Ozan gir Ozan gir.
Vur şuna vur.
Aa giremedim. Kes o.
Öldü o, tamam, diğerine diğerine. 3'te 3. Ulan nereye gidiyorsun?
Çok iyi ya.
Lan gitti. Ne yapayım, isteyerek gitmedim.
Bu arada adam hortlakla beraber çok güçlü. Emir ulti atacağım. Attım.
Ben hiçbir şey yapamam ki.
Tutmadı.
Abi kesersin, at ulti. Ha, Syndra ulti.
Değmedi.
Oha.
Oh!
Kral ne yaptın?
Ben öldüm anasını satayım. Ben sola gidiyorum.
Dur oğlum.
Sıkıntı yok, ben alacağım onu.
Siktir farm var.
4 level var GP ile aramızda ya.
Syndra koyuyor çocuğu.
<sighs>
Sizin yaşlar kaç ya?
Oha 3 level var.
Delikanlı gibi.
Hayır abi bizim yeter.
Abi gerçekten söyleyeyim mi?
Kanka 16.
Gerçekten orada kal. Bak şimdi 12 diyecek. Ben söyleyeceğim.
Hayır.
11 abi.
Abi sana kimliğimi atamam.
Benim 16.
Ama inan yani, ne diyeyim.
Abi ben bunlardan büyüğüm.
Ha o bizden büyük. Benden bir ay büyük.
Daha.
Yaşımızdan da büyüksün ki yani.
2 değil. 2 değil mi lan? 2 ay büyüğüm salak.
Gene abi amına koyayım.
2 ay, 2 ay 5 gün.
Ha doğru.
Aynen gene abi her şekilde abi. Gerçek yaşta da abi.
Yalan yaşımız mı var?
16.
Bu kanal sizin mi delikanlı gibi?
Evet
Gene evet.
Aynen.
abi abone ol vallahi bizim bak. Yoksa ben niye dinleyeyim başkasının kanalına?
Tamam kardeşim. Olacağım.
İkna oldu.
Abi başkasının kanalına niye reklam yapayım abi?
Her şey beklenir ama.
Aa.
Aa.
Aa. Aa bekle bekle.
Aa. Üstleri hep kirli kalıyor.
Dur dur. Aa.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
<laughs>
Aa yapacaksın.
Bekle o yapayım. Aa.
Detone ol, detone ol.
Ototune'lu Bülent Ersoy nasıl olur?
Detone olsana, detone ol.
Ulan o nasıl olacak? Ben hayatta deton olmam.
<laughs> Yaptı.
Nasıl, şu an nasıl duyduğunuzu bile bilmiyorum.
Çok iyi.
Böyle mal mal konuşuyorum.
Ya şey ol işte, notadan düş Ömer. Bir nota aşağı düş.
Benim not... Ya sen...
Ömer.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Oğlum ne oluyor orada?
O adamların hepsini çekti buraya.
Emir nereye götürdü?
Oğlum hadi lan Allah aşkına bir şey yapın.
Adamları yanlışlıkla götürdüm ben.
Ya Emir adamları götürdü Emir ya.
Onlar nasıl gitti oraya?
Ben çektim yanlışlıkla.
Emir ultiyle götürdü onlar ya.
Ya sokayım bu samurayları, geleceksiniz gelin artık ya.
Oynarız ha.
Tamam şaka şaka.
Öldü.
Ölmedim. Öldüm.
Alırsınız la.
Hop abi bastım şifayı. Onu.
Bak yine bana attı Allah'ın ayısı ya. Oynarsın biraz.
Allah dayıs.
Ananı geldi.
Allah ne oluyor?
Kanka oynayamazsın.
Oh. Irıcan at devreye.
Oo.
Dünyadan Atlas o. Hayda bekleyin.
Bekleyin beyler. Alo. Alo. Oo.
Zek pasifin var mı?
Yok yok yok. Çok iyiydi.
İtem nerede lan?
Senin ben Allah belanı vermesin.
Çok iyiydi.
Burası loz ya. Kanka sal sal.
Abi kusura bakma.
Oğlum 9 level kaldı. Nasıl 9 level'ım ya?
Abi gerçekten oyunu kaybettik ama gerçekten kusura bakma ya.
Kanka ne canı sağ olsun amına.
Niye öyle diyorsun o zaman?
Eğlendim ben sizle ya. Siz kaliteli yapacaksınız.
Aha. Aha.
Teşekkür ederim abi.
Abi en yavşak sensin ama.
Ben bunu iltifat olarak kabul ederim.
Bak çok teşekkür ederim. Bunu demeni bekliyordum. <laughs> Ejderi alması vermesi ama.
Biraz önceki kale. Karabela.
Zıplıyormuş ama.
Cidden ha.
Evet. Evet abi. Karabela.
Ulti attım ya.
Emir Reis.
Bak hop oradayım hop buradayım diyeceğim, öldüm anasını satayım.
Neyse hiç atlamayalım oraya.
Oğlum standdan çıkarmadan ejderi çalacaktım ben.
Oo, adaş hiç olacak gibi değil be.
Bence de sur verelim. Ben sıkıldım zaten oyundan.
Ölür mü?
Ben bir ulti atayım şunu.
Öldü öldü.
Öldü.
Gülcan abi, Gülcan abi, Gülcan mıydı neydi?
Lan ne Gülcan'ı?